Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir Z üç yüz göstergemiz geldi. Şu şekilde. Ee, arkadaşım şöyle güzel bir resim paylaşmış ve resmin üzerinde arızalarını belirtmiş. Açık, gayet açıklayıcı olmuş. Şimdi enerji verip inceleyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantımızı yaptık. Enerjimizi veriyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi altı binde takılı kaldı. Evet, arkadaşımızın da dediği gibi göstergenin yandaki ikaz ışıkları yanmıyor. Aynı zamanda e, kilometrede çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi söküp hep beraber bir inceleyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, devir saatin ibresinin takılmasının sebebi, şöyle zoomlayayım sizin için. Bakın, dişliye lehim makinesi değdirmişler. Daha önce tamir yaparken bu kapağı da niye söktüklerini anlayamadım. Buraya gelecek olursak görüyorsunuz lehim parçasını. Biraz daha yaklaştırayım. Çok oldu. Bakın. Şu şekilde. Bakın şuradaki bariz lehim temasını görebiliyorsunuz işlemci bacağının arasında. Buralarda da var. Gözle gözükmüyor mikroskop altında. Gördüm. Ee, anakartın öbür tarafındaki durumu bilmiyoruz. Bakın. İnsan bu lehimleri yaptıktan sonra bu pisliğini temizler. Yani çok kötü. Elektronik devreye zarar. Ve bu arada arka aydınlatma yanmıyor. Daha önce gösterge sıvı almış. Bakın. Buralarda çok iyi bir tamiratın olduğunu sanmıyorum. Bakın hatta şuradaki MOSFET'imizin bacağı yok. Bakın yani bir kısmının çalışmaması zaten normal. Bakın şuradaki S M D transistörün ayağı yok. Yani bunların hepsi yapılır. Yapılmayacak şey değil. Müşterimize şimdi fiyat bilgisine geçeceğim. Müşterimiz onay verdiği takdirde yapacağız. Evet arkadaşlar, ışıklarımızı hallettik. Şu şekilde bir çek yapalım.
Gördüğünüz gibi A B S tabi tekrardan yanıyor bağlı olmadığı için. Evet, şu şekilde gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, tamiratımızı yaptık tabi. Şimdi izolasyonlarını yaptık. Toplama aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir tamiratımızda başarılı bir şekilde gerçekleştirildik. Şimdi testlerini yapacağız. Enerjimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bütün aydınlatmalarımız çalışıyor. Şimdi kilometresinin testini yapalım. Kilometre çalışmıyor diyordu müşterimiz. Şu anda gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sondaki total kilometrenin arttığını göreceksiniz. Evet, gördüğünüz iki oldu. Bu videomuzda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mutlu kalın.